Bir genel başkan gelmiş, Türkiye'nin dikkatini buraya çekmek istiyor. Ve ona göre çok doğru, çok doğru, çok güzel bir konuşma yaptı.
Siz olsanız ne derdiniz Deniz Baykal?
Çok yalın, sade bir söylemle, etkili ifadelerle, gayet güzel.
Ecevit'in şapkası.
Her birisi belli bir şeye,
Recep Bey'i beğendiniz mi?
mesaj iletmeye yönelik bir yaklaşım. Çok doğal bunlar. Yani bunlardan büyük sonuçlar çıkarmayın.
Recep Bey, hayır ama yani o bir şey.
Cumhuriyet Halk Partisi geleceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ortak fikriyatı var. Bu fikriyatın içinde rejim var. Bu fikriyatın içinde laiklik var. Bu fikriyatın içinde bağımsız Türkiye var. Bu fikriyatın içinde dürüst bir kamu yönetimi var. Bu fikriyatın içinde işsizlikle mücadele var. Bu fikriyatın içinde yoksullukla mücadele var. Bu fikriyatın içinde Güneydoğu'nun kalkındırılması, Türkiye ile kaynaştırılması var. Türkiye'nin bilmem etnik, mezhepsel ayrışmadan çıkarılması var. Bunlar hepimizin ortak sorunları. Liderler, partiyi yönetenler bir konuyu ön plana getirirler. O konuda bir ısrar sergilerler. Bu çok doğaldır yani, bu vazgeçmek anlamına gelmez, onu bilelim. O şeyde de Recep Bey konusunda da şunu söyleyeyim. <clears throat> Bu Kemal Bey'in ifade tarzı. Yani bize de gene ismimize Bey'i ekleyerek hitap eder.
Size Deniz Bey mi der?
Ve evet şeyde de Başbakan hakkında da yani bizimle konuşmalarında da Recep Bey diye bahsettiğini hep duymuşumdur. O bunu kullanırken böyle bir aşağılama, küçük düşürme, pejoratif bir anlamda hakaret olsun diye bunu söylediği kanaatinde hiç değilim.
Normal.
Ama anlayanlar nasıl anladı bilemem. O söylerken bunu müstehsi bir edayla söylemedi.
Hiçbir zaman Brutus olmadım dedi. Brutus oldu mu Önder Sav?
Benim sırtımda hançer yok. Ve ben yaşadığım olaylar karşısında kendime yıkıl Sezar demedim. Yani o olayın
Sen de mi Brutus dediniz mi içinizden?
öyle bir şey de söylemedim.
Hiç mi önem vermediniz? Çünkü söylememek hiç önem vermemek anlamına da gelir. Yani
Şimdi bak bir süreç yaşadık Sayın Birand.
gene gerilmeye başladık.
<laughs> Yok, gerilmeden söylüyorum bunu.
<laughs> Peki.
Deminki gerilimle dalga geçmek için söylüyorum. Şimdi bir süreç yaşadık. Bu süreçte tabii siyasal hayatın olağan akışı içinde her zaman karşı karşıya kalınmayacak olaylar yaşandı. Bu olayları hepimiz kendi iş dünyamızda değerlendirdik, not ettik, yorumladık. Artık o bizim bir iş dünyamız oldu. Bu deneyimler bizi zenginleştirdi. Ben kendimi bu süreçten zenginleşmiş olarak Çıktığımı düşünüyorum. Bir kazanımdır bu. Birilerinin bir bekleyişi var. Ya Deniz artık pes desin, siyasi hayatı bıraksın falan diye bir bekleyiş var ve sen ona tercüman oluyorsan, yani o ayrı bir iş.
Ha var. Var gayet tabii var. Var zaten yani onun için ha diyorum ki ha yani ben canım ben Deniz Baykal gitsin şey yapsın diye o benim işim değil.
Yani
Öyle bir şey de demek istemiyorum. Ama ben o iç dünyayı
bak ben hayatım boyunca hiç kimsenin, bak demin bir konuyu konuştuk, bir ahlak problemini konuştuk. Bir hukuk ve ahlak problemi, bir temel siyaset problemini konuşayım. Ben bir insanın bir başka insana temel haklarından bazılarını kullanmaktan vazgeçmesini teklif etmeyi çok ayıp sayarım.
Hı hı.
Yani ya sen siyaset yapma.
Çok gayet iyi.
Yani sen düşünce özgürlüğünü kullanma. Sen söz özgürlüğünü kullanma kadar kaba bir şeydir bu. Yani bak siyasi tartışmaların içinden geçtik yıllarca. Ben hiçbir zaman karşımdaki insanların siyaset sahnesinin dışına çıkmasına yönelik bir talep yapmayı ne yaşları nedeniyle, ne hastalıkları nedeniyle, ne de bir başka nedenle kendime saygısızlık sayarım.
Hı hı.
Böyle bir talep yapmayı ayıp sayarım. Ne yazık ki biz bunları oturtamadık. Yani herkes ulu orta sen siyasete devam ediyor musun diyor. Yani sana mı soracağım arkadaş?
<laughs> Doğru.
Sana mı soracağım?
Evet.
Sen kim adına bana bunu soruyorsun? Yani <laughs> bu böyle bir manzara.